Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Bugün yine sizlerle dört saatlik bir yemeksepeti deneyimimiz olacak. Evet, ikinci paket geldi otuz yedi liraya. İlki seksen bir liraydı. Gidene kadar dört olmaz umarım. dört olunca sığmıyor çünkü. dört, dört tane sipariş olsa da kabul ediyor otomatik kabulde. Otomatik kabulü kapatsam da bu sefer sipariş kabul etmeyince molaya alıyor falan. Bizi çıkmaza sokuyorlar böyle. Neyse, bunlara sonra geleceğim. Bugün sizlerle, e, yemeksepeti üzerine biraz sohbet edeceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor onları anlatacağım biraz. Malumunuz havalar iyice soğudu. Ankara'ya kış geldi. Yani akşamları artık on dereceden daha düşük olmaya başladı. İşte akşamları var. Gündüz iş yok pek. Yani akşam herkes evine gidiyor, yemek siparişi veriyor, öyle düşünün. En yoğun olduğu saatler genelde altı ile on arası falan yani. Ben de o saatlerde çalışıyorum. Ama havalar da bu saatlerde soğuk oluyor. Hele bir de şu Ankara'nın trafiğinin zirve yaptığı bu günlerde kuryelik işi gerçekten gittikçe zorlaşmaya başladı yani. Yani keşke tek sorunumuz bunlar olsa da niceleri var. Hani bu zorlukları zaten göze aldık biz. Bunları biliyoruz yani, bilerek başladık bu işe. Ama başka sorunlar insanın canını sıkıyor yani. Bugün biraz onlardan bahsedeceğim size. Öncelikle gideyim bir şu iki paketi de bir alayım. İkili düştü şöyle. Görüyorsunuzdur. Yemeksepeti deposundan alacağım. Onları bir alayım, sonra anlatmaya devam edeceğim. Evet, motoru yükledim. dört sipariş oldu arkadaşlar. Ben buraya gelip de alıp da çıkana kadar. dört sipariş olmasından yana benim için bir sorun yok. Keşke hep böyle olsa, tamam mı? Ama yani hesap yapmayı bilmiyorlar. İçerikleri o kadar şey ki, hacimli ürünler ve ağır ürünler ki çantaya sığmıyor. Ya çantanın şeyi belli, kapasitesi, tamam mı? Sen kendi depondan ürün veriyorsun. Ona rağmen nasıl yani taşıyamayacağımız kadar şeyi bize verebiliyorsun? Ben onu anlamıyorum yani. Bu konuya geleceğim birazdan, tamam mı? Herkes şu an bundan muzdarip. Bak deponun önünde üç kişi var. Üçü de aynı şekilde paketi bölmeye çalışıyor. Ben bunu nasıl taşıyacağım diye uğraşıyorlar. Bunlar bir değişiklik yapmış belli ki sistemde. Yani bir şeyleri değiştirmişler ama olmamış. İnsanlar taşıyamıyor ürünleri. Detaylıca anlatacağım birazdan ama, e, sırayla anlatmak istediğim bir olay var. O yüzden şimdilik bir es veriyorum bu konuya. Geleceğim tekrar. Şimdi dün bana krizler yaşatan bir gündü arkadaşlar. Yani başıma gelmeyen kalmadı dün. Tam işe başladım, ne güzel. Zaten dört saat çalıştığım için böyle hunharca çalışıyorum ki hani güzel bir para kazanayım diye. Yani bin lirayı bulmaya çalışıyorum. bin yüz, bin iki yüz oluyor bazen. Yani zaten dört saat olduğu için o dört saati en verimli şekilde gel-, ge-, geçirmeye çalışıyorum. Neyse dün iki üç sipariş götürdüm. Sonra şeyden, baraj mahallesinden, ee, en son teslim ettim oraya. Tabii oradan sipariş de hemen gelmiyor. Azıcık aşağı doğru süreyim dedim. Hani ne yapalım? Kilometre kaybımız oluyor öyle, hani paket direkt düşmeyince boşa yakmış oluyoruz ama düşmemesinden iyidir yani, bir an önce merkeze yaklaşıp paket almak daha mantıklı geliyor. Hani boş boş beklemektense. O yüzden aşağı doğru inerken neyse paket düştü. Dönerciden bir tane.
Dükkanın adını falan hepten unuttum. Çok da önemli değil gerçi de. Giderken ikiledi bu. İyi dedim, güzel, ne güzel işte çalışıyoruz. Ama ilk paket kırk beş dakika gecikmedeydi. Yani daha doğrusu ben gidene kadar kırk beş dakika gecikmeye düştü. Herhalde bir otuz beş kırk dakikalık falan gecikmedeydi bana düştüğünde. Sonra peşine ikincisi düştü. O da on beş dakika falan gecikmedeydi. Arada böyle olabiliyor. İlla bunu kötü olarak düşünmemek lazım. Arada böyle olabiliyor. Ee, gidiyorum alıyorum yani. Ondan yana sorun olmuyordu. Yine ben tabii şeyden habersiz, olacaklardan habersiz gittim dükkana. Dükkanda takılı döner yok dönercide. Bir tane abla var içeride çalışan o da. E dedi ustamız yok. Ustanın akrabası kaza yapmış herhalde, öyle anladım yani, öyle söylemişti. Gitmiş. Bak olabilir, tamam mı? İnsanlık hali, her şey olabilir yani. Eyvallah. Ama kapat sistemini, sipariş alma. Tamam mı? Usta bu yani. Sen sisteme bakan, döneri kesen ustan değil ki yani. Seni sistemini takip eden başka birisi. Kasaya bakan kimse o. Sistemi kapatmamışlar. Sen diyor buraya gelen üçüncü kuryesin. Ben de dayanamadım. Dedim ki ya madem böyle bir şey var, hani üçüncü kuryeyim ben. Dedim niye kapatmıyorsunuz sistemi yani? Bu siparişleri dedim niye iptal etmiyorsunuz? Sürekli dedim biz buraya geleceğiz. Ben dedim buraya geldim beş altı kilometre yol geldim. Bunun parasını kim verecek bana dedim ya. Madem böyle bir sorununuz var dedim, neden çözmüyorsunuz? Gelen kuryeler üstünden atmış vakit kaybetmemek için. Neyse ben bunu söyledikten sonra ben de üstümden atayım gitsin dedim yani. Dünyayı ben mi kurtaracağım? Ondan sonra üstümden atmak için şey yapıyorsun. Uygulamada yer var. Teslim zamanından on dakika daha fazla geciktiyse sebepsiz, nedensiz üstünden atabiliyorsun. Atıyorum üstümden, başarılı diyor, hala üstümde. Ondan sonra diğerini atıyorum, başarılı diyor, o da hala üstümde. Bir türlü atamadım. Kaldı bunlar üstümde. Ondan sonra bu sistem çalışıyordu normalde ama daha önce herhalde üç dört defa üstünden atmış insanlar artık bana gelene kadar. Herhalde o yüzden mi attırmadı bilmiyorum ama atamadım yani. Şimdi şuraya geldim, sipariş burada. Hemen o işi çözüp geliyorum. Nerede buranın girişi ya? İlk defa geliyorum ben buraya. Önde miydi acaba? Şey arka tarafta mıydı acaba? Aynen galiba arkadaydı ya. Öbür taraftaymış. Burayı da yeni yaptılar. İlk defa buraya sipariş getiriyorum. Neyse verip geliyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mutlaka dinleyin. Özellikle bu işe girmeyi düşünenler varsa kesin dinlesin bunları yani. Evet, orta sehpada bırakıyorum motoru gördüğünüz gibi. Çok fazla ağır olduğu için yan sehpada durmuyor, yan ayaklıkta. Devriliyor motor. Evet, nerede kalmıştım? Üstümden atamadığım için demiştim. Sonra e, restoranla görüştüm. Siz iptal edin diye. Onlar da iptal edemiyorlarmış çünkü dükkanda şey yok. Yemek sepetinin sayfası yok. Siparişler başka bir yerden yönetiliyormuş. Diyorum arayın neresiyse söyleyin, iptal etsinler. Hatta siparişleri de kapatsınlar. Yani sürekli kurye gelecek buraya sonuç olarak. İnsanları mağdur etmeyin. Aradı bir yeri. Dükkanın sahibini aradı. O da bir şey bilmiyor. Bir şey yapamadılar sonuç olarak, çözemediler. Sonra benim serüven tabii bu devam ediyor. Bu arada geçen vakit artık kaç dakika oldu? on dakika mı? on beş dakika mı bilmiyorum.
Devam ediyoruz çabalamaya. Bağlandım. Ondan sonra dedim ki dükkanda usta yok. İşte bağlanırken de bekliyorsun on dakika falan. beş dakika en kötü. Bekliyorsun ki şey yapabilirsin. Canlı destek alabilirsin yani. Sıra var. Ondan sonra anlattım usta yok diye. İptal edin diye detaylıca yazdım. Şeyi arıyorlar. Restoranı arıyorlar. Teyit alıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Onu yap, bunu yap. Aynı anda zaten dört beş kişi hizmet veriyorlar muhtemelen. O yüzden görmüyorlar da. Hani bağlanana kadar bekliyorsun ama bağlandıktan sonra da bekliyorsun. Hani mesajını bile görmüyor yani. Ondan sonra aradılar. Neyse birini iptal etti. İki taneydi ya. Gitti birini iptal etti. İki tane var dedim ben. Ondan sonra öbürü için bir daha uğraş. Hadi bakalım. Ondan sonra bağlandım öbürü için tekrar. Tabii bu arada bekliyorum ben. Kafayı yiyorum. O ara çıldırıyorum <laughs> falan yani. İşte para kazanmam lazım o vakitte benim. Ona derdimi anlat. Dedim bak daha önce bağlandım. Böyle böyle oldu. Birini iptal etti. Biri iptal olmadı. Sorunu da anlattım. O da restoranı arayıp teyit almaya çalıştı. Neyse. Tamam dedi, iptal ediyorum. Tamam, iptal etti güya. La yine üstümde. Allah Allah. En son ben tabii dayanamadım. Dedim ben bu paketi alacağım üstüme. Ondan sonra teslim edildi yapacağım. Kim uğraşıyorsa uğraşsın. Yeter artık benim vakit kaybettiğim dedim. Aldım siparişi üstüme. Şansa nakit ödeme çıkmasın mı? beş yüz elli lira. Şimdi teslim etsem beş yüz elli lira aldı görüneceğim. O iş de yattı. Hadi ne yapacağız? Mecbur bir daha bağlanacağız. Bağlandım bir daha. Ondan sonra uzun uzadıya ona da anlatıyorum. Bekledim tabii gelmesini. Artık yani kırk dakika falan oldu. Dükkanın önünde bekliyorum hala. Anlattım anlattım, böyle oldu, şöyle oldu, şöyleyken şöyle oldu. Bu üçüncü bağlanışım bilmem ne, artık şu işi çözün falan. Bir dünya yazdım yani, bir kompozisyon yazdım ben oraya. Her şeyi detaylıca anlattım ki sormasın bir şeyi. Direkt hani çözsün işi. Paketi iptal etme sebebinizi öğrenebilir miyim? İptal etmek isteme sebebinizi öğrenebilir miyim yazmış. Ya ben sana roman yazdım. Bütün derdi anlattım. Baştan sona elli çeşit sorun saydım sana yani. Her şeyi anlattım. Benim bilmediğim hiçbir, yani senin bilmediğin hiçbir şey yok yani, anladın mı? Daha neyi soruyorsun sen bana? Olay. Çocuk bayağı stresli görünüyordu. Neyse, her şeyi bilmesine rağmen bunu sorunca tabii ben fıttırdım orada arkadaşlar. Dedim ki senin yapacağın müşteri hizmetlerinde şey var ya, sen bir şeyi temsil edemen diye. <laughs> Böyle bir video var, bilenler varsa yorumlara gelsin falan. Şimdi küfür, küfürlü olduğu için şey yapamıyorum, canlandıramıyorum. Dedim sen hiçbir şeyi temsil edemezsin. Senin dedim yapacağın işi ben bayağı şey yaptım orada yani. Hakaret etmeden beceriksizsiniz şöyle böyle dedim yani. En son bunu da iptal etti ve tam olarak kırk beş dakika geçti arkadaşlar. kırk beşinci dakikada iptal edebildiler yani. Öyle bir kırk beş dakika kaybım oldu.
Yani bir sipariş iptal etmek bu kadar zor olmamalı ya. Bana zaten üstümden atma imkanı vermişsin ama kullanamıyorum. Müşteri hizmetlerine bağlanıyorsun. Bağlanman yarım saat. Çözmeleri yarım saat. Yani bu şekilde ben nasıl para kazanayım ya? E, dükkana kadar sürdüm zaten. Onun parası zaten yok. Giden vakitte atabileceğim paketlerin parası zaten yok. Hiçbir şey yok yani. Elde var sıfır. Tabii bu beni bayağı etkiledi. Yani beni etkiledi derken sinir katsayım yüksek bir şekilde, <laughs> hevessiz bir şekilde artık yani ya yemişim dedim hani parasını artık gönül falan kalmadı, motivasyon falan kalmadı yani, öyle gönülsüzce çalışıyorum. Ondan sonra üç dört sipariş daha attım. Sonra şeye doğru, tam kapanışa doğru saat dokuz gibi falan. Onun onda bitiyor ya çünkü benim saat dokuz gibi falan. Haydi. Abi geç. Yemek sepetinden depodan bana sipariş geldi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi yarıda kestiğim konuya tekrar dönmüş oldum. Gelen sipariş başta iki taneydi. Gittim. üç oldu. Paketin birini alıp koyana kadar dört oldu. Ya arkadaş senin süreceğin arabaya ya. dört oldu. Tamam mı? Paketler küçük olsa neyse on tane olsun. Önemli değil. Yeter ki sığsın. Sığmıyor ki arkadaş. otuz ikili tuvalet kağıdı söylemiş adam. Çantanın yarısını zaten o kaplıyor. Ondan sonra kahve almak için falan şey taşıyoruz. E, punch diyorlar herhalde. Küçük çanta taşıyoruz. Ondan sonra şeyi vermiyor bazı dükkanlar. Hani kahve soğuyor diye. Onunla alın diyor zaten. Onsuz şikayet olsa hesabını kapatıyorlar. Yarısını da o kapatıyor mu? Neyse onun içi boş. Bir paketi ona koydum. Tekliydi. Ondan sonra bu otuz ikili tuvalet kağıdının yanında iki tane daha paket var. Ondan sonra diğer pakette şey var. Bir buçuk litrelik altılı su. Ondan sonra onun yanına da iki paket daha. Ayrıca bir sipariş daha var. O da iki paket. Onda da kahve var paketin birinde. Hani dökülmesin diye bir güzel koyman lazım yani. Arkadaş hepsinin sığma şansı sıfır ya. Sıfır. Yani en güzel istifi yapsan bile sığdıramazsın. Çünkü hacimleri tutmuyor yani. Zaten tuvalet kağıdı çantanın yarısını alıyor yani. En fazla iki paket daha koyarsın. Hatta tuvalet kağıdını alınca iki paket bile koyamazsın ya. Kalmıyor çünkü. Paketler büyük. Ne yapacağız? İçeriye girdim, dedim böyle böyle. Yetkili biri var mı? Yok. E dedim bu şey olmuyor yani, taşıyamıyoruz. Ne yapacağız? Şeye bağlan dediler. Bağlandım. Ondan sonra dedim dört tane sipariş düştü otomatik kabulde olduğu için dedim. Bunlar dedim benim çantama sığmıyor. Dedim bunların ikisini üstümden alın ya da birini alın üstümden. E diyor kabul edilen siparişi üstünden alamayız. Ya sen niye varsın orada arkadaş bana yardımcı olmayacaksan? Tam olarak ne işe yarıyorsun? E dedim sığmıyor, ne yapacağım? E diyor prosedür gereği diyor işte ne işte işlem bizim işlem çalışma şeklimiz böyle diyor yani. Yapacak bir şey yok diyor. Ne yapıyorsan yap diyor yani. Seni paketlerle baş başa bırakıyor. Ondan sonra e, kaza yaptığımı seçsen öyle bir seçenek var. Bu sefer de dört tane paket var. Artık üç gün mü ban yersin, beş gün mü ban yersin. Ona da ban atıyorlar öyle yaptığın zaman. Şu paketi de verip devam edeceğim arkadaşlar. Durun.
Evet, siparişi verdim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir döneyim. Kesilmesin, anlatmaya devam ediyorum. İlk yol dediğim gibi iptal ettirmekti. Onu denedim, olmadı. Adam ben öyle bir şey yapamam diyor yani, mecbur götüreceksin diyor. İkinci yol dediğim gibi kazaya almak, o kesin çözüm ama ban riski var. Riski değil, kesin. Ban yiyorsun. <laughs> Çünkü dört paket var. Son bir yol daha var. O da paketi böldürmek. Dedim ki bari böldüreyim ikisini. Üstümden almıyorlar. İkisini ayrı ayrı böldüreyim, yarım yarım. O şekilde belki sığar dedim. Hani en azından tuvalet kağıdıyla suyu bırakırdım. Gelen arkadaş da o ikisini üst üste koyar götürürdü ya da poşetleri bırakırdım. Neyse, ağırlığında falan değilim yani. Sığsın yeter. Onun için bağlandım. Yazdım. Dedim dört tane sipariş var. Hepsinde böyle böyle poşetler var. Dedim bunlar sığmıyor. Ondan sonra iptal edin dedim. Etmediler dedim. Ben bunları götüremiyorum. Kaldım burada. Dükkanın şeyin önünde, deponun önünde dedim. Kaldım, gidemiyorum. Bunlar dedim böler misiniz? Fotoğraf atabilir misiniz dedi. Attım fotoğraf. Hepsini yan yana koydum. Diyor ki çantaya sığmayacak bir durum göremedim. Senin o kör gözünü diyemediğimiz için <laughs> yandaki kurye arkadaştan bir poşet daha aldım. Onu da koydum. Bir daha fotoğraf çektim. Bak dedim bu kadar poşet nasıl sığsın? Sığacak diyor abi adam. Görüşmeyi de sonlandırıyor bir de. Başka bir konu var mı diyor. Sen aynı konuyu söylediğin zaman çat kapatıveriyor görüşmeyi. Yani sana destek verecek adamlar bunlar yani yemek sepetinde çalışırsan. <laughs> Destek değil, köstek. Tabii orada da vaktim gidiyor benim. Yani dört paketi atmam benim normalde paketi alır almaz şey yaparsam aynı yerden aldığım için tanesi onar dakikadan desen, tamam mı? kırk dakikaya. kırk dakikada en kötü ihtimalle bile çok uzak olsa bile biter yani o. E, baktık sığmıyor, ne yapacağız? Üstümüzden de atamıyoruz. Ban da yemememiz lazım. Dedik yarısını bırakacağım orada artık, yapacak bir şey yok. Yarısını bıraktım dükkanda. Aldım üstüme bir tanesini. Şimdi bir de aksi gibi şeyi de göremiyorsun. İlk siparişi görüyorsun, tamam, sırada kim var bilmiyorsun. Yani ona göre iki tanesini alayım, diğer iki tanesini de gelip alayım desen onu da yapamıyorsun. Sırasını göremiyorsun yani. Hangi paket en son gidecek bilsem. Ya onun sırasını bari söyle ya. Hiç mi yardımcı olamazsınız ya? Hiç mi? Neyse şeyi bıraktım. otuz ikili tuvalet kağıdı olan paketi bıraktım. Diğer üçünü itiştire kakıştıra bir şekilde koydum. İlk ikisini verdim. Üçüncü tuvalet kağıdı olanmış. Geri dükkana da şeye döndüm, depoya. Üçüncüyü aldım. Üçüncüyü de verdim. Dördüncüyü de ondan sonra verdim. Saat on buçuktu. Yani kırk dakikada bitecek işi ben kaç dakika yapıyor? altmış olsa bir saat olur. otuz da oradan. Ya elli dakika geciktirdiler beni yani. Şey, kırk dakika geciktirdiler beni yani. Öyle düşün. Sabah da kırk beş dakikada öyle kaybetmiştim. Ondan sonra dedim ben bu işin Allah belasını versin ya. Bu iş yapılmaz. Yani zaten biliyordum yapılmayacağını. Daha önce çeşitli videolarımda anlattım size bunu. Hemen şey yapıyorum, böyle üstte kart bırakıyorum. Yemek sepetiyle ilgili diğer videolarımı mutlaka izleyin. Çalışmak istiyorsanız özellikle izleyin. Hemen şunu da vereyim geleyim arkadaşlar, bir saniye.
Evet, üçüncü siparişi de verdim. Yani işin özeti arkadaşlar, sistemde çok acayip sıkıntılar var, tamam mı? Ve her türlü sen mağdursun. Ya kimse mağdur edilmiyor ya, bak kimse, kimseye bir yaptırımı yok. Sadece sana, kendi hataların da sana, restoranın hatası da sana, her şey sana yazıyor. Abi gidiyorsun restorana, usta yok mesela, gittin yolun parasını vermiyor. Onu ver. Paket parasının yarısını ver. Efendim sipariş iptal olsa yemek sepeti deposunun atıyorum. İstiyorsan götürme. Artık yani hemen kapatırlar hesabı. <laughs> Başka yerlerde ben bir kere götürmedim. Adam aradı beni nerede diye siparişim ya. Gittim ondan sonra ödemeye. Ondan sonra da diyor ki gerek yok. Yani sana para vermiyor ki geri götürmeyen için. Nasıl götüreyim? Şimdi benim üstümdeki sipariş iptal olsun. Bana vereceği parayı geri çekiyor. Üstüne bir de yeni bir sipariş düşüyor. Şimdi ben bunu aldığım yere geri götürsem üstüme düşen siparişi nasıl almaya gideceğim? Ya giderim, vakit kaybederek giderim de ben böyle nasıl para kazanacağım? İptal olan siparişi dükkana götürmeye bir altmış lira daha ver ya da paket tutarı neyse onu bir daha ver. Ya da sadece yol parasını ver üstüne tekrar. Ne bileyim, götüreyim yani. Böyle bin bir çeşit şey var. Sabaha kadar sayarım da. Öyle ağlamaklı şey yapmak istemiyorum yani. Ağlama videosu <laughs> olsun istemiyorum. En kötü bırakırsın diyecekler çünkü biliyorum. Ama benim burada amacım şey değil yani. Burada bu işe girmek isteyenler kendilerinin neler beklediğini görsün. Ben zaten part time yapıyorum ki son günlerim yani, bırakmayı düşünüyorum. Ders çalışacağım. Daha önce videolarımda söylemiştim. Öğretmen olmaya çalışıyorum. Yani iki yılın sınavına da girdim. Son iki yılın. İkisinde de güzel bir sıralama yaptım ama tarihin en düşük alımları olduğu için atanamadım. Konuyu bilenler, işin içinde olanlar zaten. Konuyu bilenler biliyor demeyeceğim. İşin içinde olanlar biliyor sadece. Onun dışında kimse bilmiyor. Haberlere baktığın zaman haftada bir memur alımı oluyor memlekette. Ama işin aslı öyle değil. Yani sadece şunu söyleyeyim. iki bin yirmi dört yılında sınava giren öğretmenlerin nereye atandıkları daha bugün açıklandı. Şey yirmi dört Kasım'da açıklandı ya. Kaç gün oluyor? iki gün önce açıklandı yani. Bunların göreve başlaması artık iki bin yirmi altı yani. iki yıl gecikmeli geliyor. Ama bu iki yıl boyunca öğretmen alımının şey mülakat tarihi belli oluyor. İşte şu kadar öğretmen alınacak. Mülakatlar açıklanıyor. Şu kadar öğretmen açık alınacak. Ne bileyim, kontenjan dağılımı belli oluyor. Şu kadar öğretmen alınacak. Ondan sonra tercih verilecek oluyor. Şu kadar öğretmen alınacak. Öyle bir algı yapıyorlar ki sanırsın böyle üç dört ayda bir şey yapıyorlar ya. on beş bin tane öğretmen alıyorlar üç dört ayda bir. Halbuki aynı haberi tekrar tekrar veriyorlar ama işte işin içinde olmayan bilmiyor. Neyse, videonun konusu bu değil. Buraları geçiyorum. O yüzden ben tekrar çalıştığım için, hani yemek sepetini sınava çalıştığım için yemek sepetini bırakacağım. Hani görüp de yorumlara yazıyorlar. Nasıl, ne kadar kazanırız, şöyle mi böyle mi diye. Bir işi öven her zaman vardır arkadaşlar. Bakın şeye, Reels'lara, ne bileyim Shorts videolarına. Herkes ne kadar kazandığınızı konuşuyor. Kuryeler yüz bin kazanıyormuş. Yok kuryeler şu kadar kazanıyormuş. on altı saat köpek gibi çalışan adam yüz bin lira kazanıyor. Ondan sonra gidiyor belki de kırk bin lira masraf kesiyor kendine. Giderleri var. on altı saat çalışıp altmış bin lira kazandı diye şey sanıyorlar insanlar. Oo, kuryelikte bol para var sanıyor. <laughs> İşin içine giren biliyor sadece ne olduğunu yani. Öyle söyleyeyim. Ben de Prensip meselesi neyse onu anlatıyorum. Bak, eskisi gibi değil kazançlar diye video çekmeye başladım. Son iki videomda, tamam mı? Gerçekten dört saatte bin üç yüz lira kazandım, bin beş yüz lira kazandığım oldu. Tabii bu kar net kar değil. Giderleri çıkmadan bu şekilde kazandım. Onları çektiysem canımı yakan şeyleri de çekerim abi. Ben böyleyim. Doğruya doğru. Yani bu tarz video yapan da zaten çok yoktur. Birincisi toplum eleştirisi var sürekli hani. Ne ağladım be yazıyorlar. <laughs> Yapma kardeşim o zaman, zorla mı yaptırıyorlar diyorlar. Birinci sebep bu, tamam mı? İkinci sebebi unuttum. <laughs> Olması gereken işin aslında ne olduğunu anlatan çok az insan var. Böyle acayip sorunlar var işte arkadaş. Kaza yaptım diye molaya alsan hesabını kapatıyorlar. Sen burada yani nasıl çalışırsın yani, anladın mı? Gel de çalış. Adam senin çantanın hacmini biliyor, her şeyini biliyor. üç çantalık sipariş veriyor sana. Yani amaç kuryeyi sömürmek abi. Üçlü dörtlü paket olduğu zaman çünkü yetmiş lira seksen lira yerine otuz lira otuz beş liraya taşıtıyor sana. Adam bunu elinden kaçırmak ister mi? Dayıyor sana şeyi, paketi. Neyse şu paketi de vereyim, geliyorum. Arkadaşlar şimdi dördüncü ve son paketi de verdim. Kahve düştü Starbucks'tan. <laughs> Yani benim punch'ım da yok. İnşallah tartışmaya girmeyiz orada. Punch'sız veremem diye. Yani nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Şimdi bu siparişi veren arkadaşın sıcak kahve içme şansı yok arkadaşlar. Yani mecbur soğuk içecek. Çünkü sistem böyle. Yapacak bir şey yok yani. Bizi bu noktaya yemeksepeti getirdi. Ben o punch'ı orada bırakmasaydım paketleri alamayacaktım. Dolayısıyla punch'ı bıraktım orada ve şimdi de kahve almaya gidiyorum. O gidene kadar artık dökülecek mi, soğuyacak mı, başına ne gelirse. Böyle işte yani arkadaşlar yemeksepeti. Epey anlattım bir şeyler arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır söylemeye çalıştıklarım. Daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Bugünü kaç parayla kapatacağım bir de onu çekeyim size. Gün sonu, ondan sonra da videoyu kapatırım. Evet arkadaşlar, şimdi son paketi teslim ettim. Toplamda on dört paket teslim etmişim. Şu anda çok uzaktayım ya. Ankara'nın dışı sayılır. Baraj Mahallesi diye geçiyor sanırım burası. Buraya getirmiştim önceki siparişi. Ondan sonra buradayım diye yine buraya düştü. Hani gideceğim yer farklı ama getireceğim yer yine bura oldu. Buraya gelmek de bilen bilir zulüm yani. Vakit kaybı. Bugün de yine biraz verimsiz gibi diyelim. İşte şeyleri hazırlayamadılar bir. Çiğ köftecinin sistemi açık değil miymiş? Sesi mi açık değilmiş? Ben geldim sipariş var diye ben söyledim adama. Onu bekle. İşte müşteriyi bekle derken falan. bin liraya ulaşamadım ama yine de hani çok da kötü değil. sekiz yüz yetmiş beş lira kazandım. Gün sonu fiyatı söyleyeyim demiştim ya size. Onun için tekrar açtım videoyu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eve dönüyorum. Bitti. Normalde daha erken bitmesi lazımdı ama yirmi dakikamı almış işte. Son sipariş beş dakika kala düşmüştü. beş dakika kala gidip aldım geldim buraya verdim derken yirmi beş dakika geçmiş. Öyle arkadaşlar, daha fazla uzatmıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.